Bugün karşınızda haklarımız çiğnenmiş, evlerimizden zorla çıkarılmak istenen ve devletin kolluk kuvvetlerinin şiddetine maruz kalmış Şanlıurfa Akçakale Mermer Mahallesi sakinleri olarak bulunuyoruz. 1995 yılından bu yana yaşadığımız topraklarda köyümüzün tam sıfır noktasında hiçbir hukuki dayanağı olmaksızın bir taş ocağı açılmak isteniyor. Yasalara göre böyle bir taş ocağının en az köyümüzden 1 kilometre uzakta kurulması zorunlu iken hangi güçlere dayandığını bilmediğimiz bir şirket sözde yetkili kurumların <clears throat> imzalarıyla köyümüzün dibine taş ocağı kurmaya kalkışıyor. Üstüne üstün bu şirket kendi arazilerimize de hukuksuzca el koyarak atalarımızın kalan topraklarımızı da gasp etmeye çalışıyor. Bu yetmezmiş gibi bugün jandarma ve özel harekat ekipleri köyümüze gelerek vatandaşlarını koruması gerekirken devletin silahını bize doğrultup evlerimizi boşaltmamız konusunda açıkça tehdit ettiler. Kadınlarımıza, gençlerimize şiddet uyguladılar, hastanelik ettiler. Soruyoruz, bu hukuksuz ÇED raporunu verme cesaretini gösteren yetkililer kim? Hangi çıkarların peşinde? Vatandaşını koruyacağına dövdüren bu anlayışın kaynağı nedir? Kolluk kuvvetleri kimin emrinde? Şiddetlerin mi yoksa halkın mı? Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Çevre ve Şehircilik Bakanımıza açıkça sesleniyoruz. Bu hukuksuzluğa acilen dur deyin. Köyümüz yok edilmek isteniyor. Haklarımız gasp ediliyor.
Şu an evlerimizi yıkıyorlar. Asker evimizi yıkıyor işte.
Bu zulme lütfen izin vermeyin. Eğer Sayın Valimiz bu sorunu derhal çözmezse meydana gelebilecek olayların sorumlusu biz ve çevre köylerimiz olmayacaktır. Biz vatandaşlık görevimizi yapıyor, haklarımızı hukuki çerçevesinde arıyoruz. Asla geri adım atmayacağız. Bizi hayattan bezdiren bu zulüm düzenine boyun eğmeyeceğiz. Haklı mücadelemizde sonuna kadar direneceğiz. Bizlere yapılan bu hukuksuzluk, bu haksızlığı tüm Türkiye'ye duyurun. Kamuoyunun dikkatine saygılarımla Mermer Mahallesi, Mermer Küme Evler. Bugün yıkılan evimiz, içinde hayvanlarımız olduğu halde, evimiz yıkıldı.
Gençlerimiz, kadınlarımız darp edildi. Köy halkımız hepsi burada. Bu direnişimiz sonuna kadar devam edecektir. Bütün sivil toplum örgütlerine, baro başkanlarına, bütün çevreyi seven bütün vatandaşlara, bütün civar vatandaşlara, milletvekillerine, Şanlıurfa'da ne kadar kurum varsa göreve davet ediyoruz.
Asker bayanlarımızı zorbalıkla evimizi yıkıyorlar. Bir evimizin bir bölümünü yıktılar.
Haklarımızı istiyoruz.
Rüşvet karşılığında herkes burada diyor olarak
Köylerimizin yıkılmasına izin vermeyeceğiz. Kanımızın son damlasına kadar savunacağız.
Çoluk çocuğumuz evini yıktılar şu anda.
Hukuksuzluk peşinde olan, ne olduğu bilinmeyen bir şirket tarafından köyümüz gasp ediliyor.
Üç çoluk çocuğumuzu çıkardılar. Sayın Valim, sen mülki amirsin.
30 yıldır kullandığımız evlerimiz hiçbir hukuki dayanağı olmadan, ne bir mahkeme kararı, ne bir yıkım emri, elinde hiçbir yetki olmadan evlerimizin biri yıkıldı.
Bu durumu görüyorsun. Evimizi işte karşıda asker duruyor, herhangi bir yıkım kararı olmadığı
Diğerlerine de yarın sıra gelecektir. Bütün ilgili kurumlara sesleniyoruz ve gerekenin yapılmasını istiyoruz.